Merhaba arkadaşlar. Demin merhaba arkadaşlar, ben Egen Oyuncu Megan. Arkadaşlar demin kaydı başlatmak yerine başlattım da durdurdum. Durdurmaya getirmek için yanlışlıkla <laughs> kapatma tuşuna bastım. Ve her şey gitti. Dediğim gibi Aydın ticarete girdim direkt. Artık şöyle göstereyim. Kalem, defter, bir de şundan aldım. Artık planlı çalışacağız. Planlı çalışacağım. Mesela diyorum ki 4'te video gelecek. Diyorum ki 4'te video gelecek. Mesela öyle tarzında. Öyle yapabilirim. Ya şöyle olabilir. Ben 4'te video çekerim. Ve bir de arkadaşlar 4'te bir video çekerim. Ama o da şey olur, bir dakika. 4'te video çekerim, o da vlog olur. 5. şey oyun olur. 5 6 saat geçtikten sonra saat 6 olduğunda yeni bir video daha yaparım. 18.30'da bir tane daha challenge gibi bir şey yaparım. Yani elimden geldiğince video fazla fazla çekmeye çalışacağım. Çünkü Utku benden biraz önde. Ben öndeyim aslında. Video olarak biraz benden farklı. Yani ama artık 10 telefonu gelmedi. İyi oldu bence. Video izliyorsan Utku çok özür dilerim. Arkadaşlar ben kılıf alacağım. Şunları aldım işte gördüğünüz gibi. Şimdi eve gidemeyeceğim için dükkana gideceğim. Dükkanın adresi teyzeme gideceğim. Aslında eve gitsem iyi olurdu. Çünkü ben artık planlı çalışacağım. Tek video için planlı çalışacağım. Başka hiçbir şey için çalışmam ya. Çünkü siz beni galiba seviyorsunuz. Ben de sizi, siz sevdiğiniz kadar ben de sizi çok çok seviyorum. Arkadaşlar şu kamerayı biraz şöyle yapayım. Kamerayı biraz şöyle tutsam olmaz. Kamerayı biraz ortalamak istiyorum. Herhalde güzel oldu böyle. Yok ya, biz eski halimizde 10x'e geri dönelim. Güzel. Ah. Arkadaşlar bayağıdır video gelmiyor. Çok özür dilerim.
Arkadaşlar artık nasıl desem dinlenmek istiyorum. Yani dinlenmek istiyorum bir yerde. Dinlenmek derken yani video artık yoruldum. Bu çabalara buraya kadar zor geldim. Kanalı açmak bile fikrime gelmeseydi Oyun Öfkesi Lan kanalı olmayacaktı. Oyun Öfkesi Lan kanalı yaptığım için çok mutluyum. Niye Oyun Öfkesi Lan yaptığımı açıklamak istiyorum. Çünkü oyunla ilgim fazla. Yani öfkeliyim de. Yani öfkeli olduğum için lan koydum hem. Hem de öfkesi koydum. Birleştirdim, düşündüm, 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 düşündüm. En sonunda aklıma geldi ve Oyun Öfkesi Lan kanalı kurmaya başladım dedim. Başladım çatır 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 çatır. Koydum işte. Kanaldı falan. Tarak da aldım bu arada. Bunun için de elime geçti. Şimdi dükkana gideceğim. Arkadaşlar bir dakika. Şunu diyorum. İnşallah bu videoyu beğenen günü güzel geçer. Sınavlarından hepsinden 100 alır. Artı artı Clash Royale'den böyle efsanevi sandık bütün sandıkları düşürme şansı olabilir. Ve gümüşten bile ücretsizden bile efsanevi sandık. Aman efsane diyorum. Efsanevi çıkma olabilir. Like atın bu videoya. Yorum atanlar abi oldu falan günüm çok güzel geçti dersen öbür videoda onun yorumlarını ekrana koyarak YouTube'a gireceğim. Sonra videoma başlayacağım. Öyle yapacağım. Allah çıktı yine ya. Şu kamerayı böyle sabit tutacak bir yer. Değil mi? Balgam attım. 2 santim balgam uzadım.
Onaylanmadı herhalde.
Bayağı da konuşmuyorum. Şimdi dükkana doğru gideyim artık. Benim eve girmem gerekiyor. Eve girmezsem yandık demektir. Hemen bir iki dakika dükkana girelim. Dükkan da bizim burası. İnternetimi aldım zaten direkt. Bizim dükkanımız orası. Geldim. Evet.
Neyse. Merhaba, geldik arkadaşlar. Yanımda Utku'yu geldim. Utku'yu gördüm.
Okuldan daha iyi çıktım.
Evet, Utku'yu.
Çantamı falan göster.
Çok velet gibi gözüküyorum.
Videom var bu an.
Tabii.
Arkadaşlar bugün kavga oldu.
Emir'in ağzına sıçmışlar.
Ben sıçtım.
Oğlum Emir çok kolay deviriyor.
Tamam da oğlum aranıp duruyor.
Hatırlıyorum kanka. O hareketim çok manyak.
Tamam da aranıp duruyor ya.
Arkadaşlar benim bir hareketim var. Çok güzel bir hareketim var. Neredeyse adamın belini kıracak kadar bir hareket. Hani kanka böyle yapıp kaldırıyorsun ya, bacakları senin boynuna geliyor. Sonra yere bir atıyorsun sırtlama.
Ha, beni abim öyle yapıyor da yalnız boynuna böyle tutarsa düz yatacak.
Kim arıyor?
Senin de biraz
Arkadaşlar. Ne oldu?
falan da para olsun.
Arkadaşlar döndüm. Kanka şurada bir yerde çocuğun efsanevisi bol var ya. Prensesi var, kıvılcım var, tazı var, cehennem var.
Aga ya bana bir şey efsanevi sandık gelmedi ya. Ben aga bana prenses de çıkabilir. Ben çünkü 7. anne çıktım düştüm. Prenses de veya elektro büyücü de çıkabilir. Ama ben en çok artık prenses. Ben aralarında kalıyorum. Muhafızı mı? Öfke atınca kuleye alıyorum. Mezarlık mı prenses mi? Hangisi? Arada kalıyorum ben.
Mezarlık oğlum güzel. Kanka
Ama ben prenses istiyorum.
şu videoya şöyle söyleyeyim. Like atan her videoya. Arkadaşlar gününüz güzel geçsin. Clash evet, efsanevi sandık düşsün.
Efsanevi sandık düşsün.
İstediğiniz her türlü veya ücretsizden, gümüşten, altından, taş sandığından, klan sandığından birine efsanevi inşallah düşürürsünüz. Tabi abone olup like atarsınız. Tek like ha. Ya abone de olun.
Ama izleyin. Biz onu istiyoruz. Ay falan atlarımıza göre. Aga şimdi Emirler barikat yaptıysa sıçtım ben. Daha aradım.
Seçti.
Ben sıçmam, onlar sıçar oğlum.
Ben onlar seçti diyorum işte.
Ben girmeyeceğim. Mahalleye girmeyeceğim.
Oğlum gel alırız gel. Oğlum ben Emir alırım.
Abi falan gelirse başıma dert açarım. Mahalleye sen gir.
Ben bakayım kimse var mı diye sen böyle yapayım, tamam mı? Böyle yapayım, sen gel. Ne haber? Onu da Egehan, benim adım da Egehan. Ama soyadını bilmiyorum, benim sağlam.
Arkadaşlar benim Facebook, Twitter adresimden. Gel gel. Kimse yok. Arkadaşlar beni Instagram'dan da Egehan Sağlam diye Egehan Saglam diye bulabilirsiniz. Ve Facebook'tan da Egehan Sağlam diye bakabilirsiniz, göz atabilirsiniz. Bunları kullanıyorum. Başka bir şey kullanmıyorum. Instagram'a kaç günden beri bakmıyorum oğlum. Komik şeyler gelmiş mi Remix adamda. Gidin.
Ne?
Remix adamdan bir şeyler gelmiş mi diye ona bakacağım Instagram'dan.
Okay.
Arkadaşlar bu video 9 dakikalık oldu. Bunu uzatacağım, uzatacağım. 20 dakika yapacağım bu sefer.
Oha.
Abartacağım evet. Vlog 20 dakika arkadaşlar. Ananız. Vlog 20 dakika yapacağım işte. Şimdi botlarımı giydim de çok ağır oluyor. Yürüyemiyorum. Çok ağır bunu.
Benimki Puma ayakkabı.
Ben şimdi Nike'larımı giyeceğim. Arkadaşlar ben burayı keseyim. Evden ihtiyaçlarımızı alıp anahtarı buluşup oynayacağız. Yani bayağı bir sürecek. Neyse ben telefonumu kapatıyorum şimdilik. Neyse arkadaşlar bu kadarlık yeter. Video çekemedim çünkü zıp zıpa bineceğim. Utku var yanımda. Zıp zıpla mı kamera çeksek ya da? Öyle yapalım. Ben şimdi şu çocukları bekleyeceğim 10 dakikadır. Videoyu kestik de bayağı. Neyse. Bugün bayağı eğleneceğiz. Şarjım da azaldı bayağı. Neyse arkadaşlar.
Videoyu durdur.
Ben şimdi videoyu durduruyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Zıp zıpa geldik. Ben takla atacağım. Beni göster.
Atamayacak.
Göreceksiniz.
Bir dakika.
Yaşar.
Yaşar.
Ben mükemmel.
Sıra bende. Al. Arkadaşlar buraya bakın, ayağım pro.
Ben öğrettim geri zekalı.
Hayır ben biliyorum.
Arkadaşlar ben öğrettim onu.
Hadi bakın şimdi. 2, 1, 1. Şimdi.
Atamıyor, yorumlarda yazın. Ben mi atıyorum?
Bir daha, bir daha.
Utku mu daha iyi atıyor? Sen beni çek.
Bekle bir daha. Bir daha, bir daha. Bir daha. Bak beni çeksene. Yaşar.
Beni göster.
Atamıyorum kendimi.
Beni göster.
Atamıyorum kendimi.
Allah beni. Arkadaşlar.
Ya, ne
Beni göster.
oluyor lan?
Salak. Salak. İzleyiciler küfür edecek. Küfür. Beni göster.
Tamam.
Bakın şimdi. Orası çocuğu video kestim.
Hayır. Devam ediyor.
Tamam.
Şimdi takla atacak. Atom bombası.
Ne oluyor?
Versene be.
Ne oluyor? Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Lan ne oluyor?
Arkadaşlar. Yapıyor.
Hayır.
Hayır. Amca gelmedi. Bana ne? Amca gelecek. Benim suçum değil. Benim suçum değil.
25 dakika olmuş.
Yok.
Ha yok.
Yok. Arkadaşlar. Oh, çok geldim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Ayakkabılar gidiyor. Gel. Gel. Bitirmiş yapalım gel. Otur. Ben artık gidiyorum. Hadi gör. Arkadaşlar. Hoşçakalın.